Kanalımıza katıl butonu ile destek veren arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Videoya geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde farklı farklı videolar inceleyeceğiz. Peki bu serimizin konusu nedir? Hemen hızlıca bahsedelim. Özellikle oyunlar için 3D model yapan arkadaşlarımızın aklındaki soruları inceleyerek bu videoda sizlere bir yanıt olarak sunmayı düşünüyorum. Peki bunlar nedir? Özellikle biliyorsunuz ülkemizde bir model yapıldığında oyunlar için tabii ki bunun bake edilme gibi bir hastalığı var. Yapılan modeller genellikle bake edilmek zorundaymış gibi bir algı var. Peki hangi modellerde bake yapılır veya hangi modellerde bake yapılmaz gibi sorulara biraz cevap vermeye çalışacağız bu videomuzda. Yine bu alanda aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazın, araştırarak size bunun en doğrusunu sunmaya çalışalım. Evet, şimdi elimizde böyle bir model var. Bu model üzerinden giderek sizlere bake olayı nasıl oluyor biraz bundan bahsedeceğim. Hangi modellerde bake yapalım veya hangi modellerde bake yapmayalım veya oyunlarda kullanacağımız kaplamaların çözünürlüğü ne olması gerekiyor? Bunlar gibi sorulara elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağım. Şimdi dostlar elimde şöyle bir model var. Modele baktığım zaman gayet profesyonel bir şekilde oyun için yapılmış bir model olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu neden böyle söyledim derseniz bu bildiğiniz GTA 5'in içindeki bir model. Onu çıkartarak Blender'da açtım ve tamamen herhangi bir şekilde üzerine değişiklik yapmadım. Bu şekilde ham haliyle karşımda duruyor. Eğer oyun içindeki görselini de bulabilirsem direkt buraya koyarım diye düşünüyorum. Şimdi dostlar Türkiye'mizde genellikle şöyle bir algı var. Bu tarz yapılar bile olsa hani bina tarzında yapılar yapıldığı zaman bunların bake'inin alınması gerekiyormuş gibi bir algı var. Bu tamamen yanlış bir şey. Şimdi nedenini detaylı bir şekilde göstereyim sizlere. Hemen kendime şöyle bir çalışma alanı oluşturdum dostlar. Bakalım hemen. Edit moda girdik. Şimdi yapısına baktığım zaman triangle yapısında, yani üçgen yüzeyler şeklinde geliyor. Bunlara hiçbir şekilde takılmayın. Onlarla bir işimiz yok. Şimdi yüzeyini seçtiğimiz zaman bakın burada bir şey görebiliyorsunuz. Burada gariplik var. Modelde herhangi bir şekilde bir bake etme söz konusu falan yok. Direkt kaplama geldi önüme. Hatta şöyle yapayım, bakın buradan select dediğim zaman Allah'ım bu ne diyebiliyorsunuz. Ahşap kısımlara dikkat ettiğiniz zaman böyle üst üste gelen ne bileyim değişik değişik bir UV'ler açıldığını görebiliyorsunuz. Özellikle büyük yapılarda yapılan modellerin UV'leri ve işte modellere kaplama yapımı kısmında bu şekilde yapılıyor. Konuyu biraz daha şöyle açalım istiyorsanız aklımızda daha iyi oturabilmesi için. Şimdi dostlar mantıken düşündüğümüz zaman bu binaya zaten bake işlemi yapamayız. Yani bu modelin gidip de bütün kaplamaların hepsinin bake'ini alamayız. Neden? Yapı olarak zaten çok büyük bir bina bu. Normal şartlarda buraya bir tane şimdi küp ekleyeyim istiyorsanız. Bakın bu küp biliyorsunuz 2 metre olarak geliyor. Bunu hatta şöyle 30 santim şöyle düşürelim istiyorsanız veya hiç düşürmeyin bakın. 2 metre bir insan olduğunu düşünün, tamam mı? Oyun sırasında 2 metrelik bir insan. 2 metrelik bir insanın gözünden şöyle baktığımız zaman bu binanın komple her şeyini bake aldığımızı varsayarsak bu bina zaten düzgün bir şekilde gözükmeyecektir. Hadi düzgün gözükmesi için bu binanın 4K belki de 8K şekilde bake'inin alınması gerekiyor. Şimdi 8K bake alındığını varsayarsak bu ekran kartı ve donanıma aşırı bir yük bineceği anlamına geliyor. Şimdi bu oyunu özellikle GTA 5 üzerinden örnek veriyorum ki biliyorsunuz bu oyun ilk başta PlayStation 3 jenerasyonuna çıktı. Sonrasında diğer konsollara vesaire çıkmıştı hatırlarsanız. PlayStation 3'ün donanımı yanlış hatırlamıyorsam 256 MB RAM, 256 MB da ekran kartı var vesaire vesaire böyle gidiyor. Şimdi bu tarz bir donanıma çıkacak bir oyunda ne yapmaları gerekiyor? Tabii ki aslında hani bu sadece konsol için düşünmeyin aslında. Şu andaki güncel oyunlarda da aslında bu şekilde işleniyor bu işlemler. Bu tarz konsollara çıkacağı için zaten donanım kısıtlı. Şimdi burada yüksek kaplama kullanıldığı zaman ne olacak? Ekran kartı vesaire gibi donanımlar bir yerde patlayacak gidecek. Patlayacaktan kastım yani oyunu açmayacak anlamına geliyor. Genellikle oyunlarda kullanılan kaplamalar 256 piksel ile 512 arasında olur. Tabii ki bu modelde olduğu gibi bazı modellerde daha yüksek kaplamalar kullanılabiliyor. Bunlar biraz istisnai durumlardı. Mesela örnek veriyorum, yapılarda böyle çok küçük modeller vardır. Onların hepsini mesela tek bir kaplama içinde toplayabilirsiniz ki bunda da örneği var zaten, birazdan göstereceğim. Ama özellikle bu tarz cephe tarzındaki yapılarda mesela burasını ahşaplarla donatmışlar görüyorsunuz. Bu kısımdan zaten bake alınamaz. Fotoğrafın özellikle daha net gözükebilmesi için, yani modelin aslında kaplamasının daha net gözükebilmesi için daha yüksek çözünürlüklerde bake alınması gerekiyor. Bu da donanıma çok yük bineceği için maalesef böyle yapamıyorlar. Peki ne yapıyorlar? 256 piksel boyutunda, hatta size şöyle göstereyim. Bakın buradaki kullanılan ahşabın çözünürlüğünün 256'ya 256 piksel olduğunu görebiliyorsunuz. Bir de biliyorsunuz bu oyun PlayStation 4 jenerasyonuna yanlış hatırlamıyorsam veya bilgisayar mıydı tam net hatırlamıyorum. Aynen bilgisayar olması lazım. Bilgisayar platformuna 4K çözünürlüğünde destek sunuyordu. Şimdi mantıken düşünüyorsun, burada 256 piksellik bir kaplama kullanılmış. Bu oyun 4K desteği veriyor nasıl diyebiliyorsunuz. Orada arada bazı algoritmalar kullanılıyor. Oyun motorunun kendi sunmuş olduğu algoritmalarla çözünürlükler upscale yapılıyor. Daha doğrusu kullanılan kaplamalar vesaire oyun içinde upscale yapılarak bu şekilde sizlere sanki 4K'ymış gibi gösterilebiliyor. Bunun gibi arka planda birçok detay var. Şimdi modele baktığımız zaman burada 256 piksellik kaplama kullanıldığını görüyorsunuz. Bakın buraya baktığımız zaman ise aynı şekilde 512 256 olduğunu görebiliyorsunuz. Biraz önceki dediğim olay hatırlıyor musunuz? Sahnemizdeki özellikle küçük çaplı modellerin hepsini böyle daha düşük çözünürlüklerde böyle çok fazla büyük olmadan toplayabiliyorlar. Burada da mesela öyle yapmışlar. Bakın burada şuradaki kapı ile buradaki metal kapı ile ne derler buna? Arabaların girdiği yer vardı ya, kepenk mi artık adı neyse tam bilmiyorum, unuttum şu anda. Onunla burada işte neydi? Bunun da adını unuttum. Ben bugün modellerin isimlerini sürekli unutuyorum anladığım kadarıyla. Klimanın bilmem bir şeydi. Soğutucusu mu neydi ismi unuttum işte. Klimanın soğutucusu iki tane normal kapıyı bu şekilde tek kaplama içinde bulundurmuş. Cam kısmına baktığımız zaman aynı şekilde mesela camda da şöyle 1024'e 512'lik pikselde bir kaplama yapılmış ve birden fazla kaplamayı da burada yaptıklarını görebiliyorsunuz. Burada hiçbir şekilde öyle yüksek çözünürlüklerde bake alınmadığını görebiliyorsunuz. Ve burada birden fazla materyalin de olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın select dediğimiz zaman, hatta şöyle biraz büyük ekranda gösterebilirim. Bu şekilde üzerlerine gelecek şekilde bir UV map açılımı da yaptıklarını görebiliyorsunuz. Gayet temiz ve güzel bir şekilde bir işçilik yapılmış. Ben her zaman şunu söylüyorum zaten. Eğer oyunlar için model yapmayı düşünüyorsanız her zaman büyük oyunların modellerini tek tek inceleyin. Bu sizlere çok büyük etki sağlayacaktır. Oyun içinde baktığımız zaman zaten mükemmel bir şekilde gözüktüğünü görebiliyorsunuz. Bunlar çok güzel ve ince detaylar dostlar. Onun dışında başka ne gösterebilir sevgili arkadaşlar? Şuraya bakalım. Bakın şimdi select dediğimiz zaman UV map'i açmışlar ve tamamen üst üste gelmiş vesaire vesaire. Hiç adamlar umurunda değil. Sadece oyun kısmında nasıl gözüküyor ona bakıyor adamlar. Baktığımız zaman 256 x 256 piksellik bir kaplama var ve üzerine bu şekilde UV map'i giydirmişler. Şimdi dediğimiz gibi bunu normalde bake'ini alsalar bu şekilde, hani şöyle hatta biraz küçülteyim, baktığımız zaman 256 piksellik kaplama üzerine bake alındığını düşünürsek bakın hiçbir şey detay bile gözükmüyor. Lakin burada UV map'ini şöyle biraz genişlettiğim zaman bakın şimdi ne oldu? Çok detaylı bir şekilde kaplamamız gözükmeye başladı. İşte aslında küçük çözünürlüklerinde kullanmasının faydası burada oluyor sevgili arkadaşlar. Bu şekilde istedikleri gibi optimize yapabiliyorlar. Düşük çözünürlüklü bir kaplama olduğu için modeller zaten çok aşırı detaylı değil. Bu şekilde konsola yük binmiyor. Eğer dediğim gibi bu model üzerinde bir bake işlemi yapılmış olsaydı, örnek veriyorum bu binanın her şeyini komple tek bir materyal içinde bake alınıp kullanılsaydı bu konsola inanılmaz bir şekilde yük bindirecekti. Çünkü bu binanın üzerindeki kaplamaların hepsinin düzgün bir şekilde gözükebilmesi için çok yüksek miktarlarda bake alınması gerekiyor. Bu da çok mantıklı olmaz diye düşünüyorum. Evet, gün sonunda baktığımız zaman umarım ne demek istediğimi iyi anlatabilmişimdir dostlar. Burada yapılan modeller üzerinden normal kaplamalar yapılarak bu şekilde UV scale işlemi yapılarak düzgün bir şekilde gösteriliyor. Hatta size şöyle hemen kaplamalarını da göstereyim. Baktığımız zaman tamamen kaplamalar bu şekilde ve boyutlarının da çok düşük miktarlarda olduğunu görebiliyorsunuz. 42 kilobayt. Baktığımız zaman 42 civarında değişiyor. Mesela 170 kilobayt. Burada dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi ise uzantılar. Baktığımız zaman güncel oyunlarda ve eski oyunlarda bile hep kaplamaların boyutu genellikle, boyutu diyorum pardon, uzantısı DDS olur. DDS ne anlama geliyor? Bu da aslında bir fotoğraf türü oluyor. Bunun kullanılmasında birçok amaç var aslında. Daha hızlı şekilde veri akış verişi sağlayabiliyor. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Mesela bir sokağın başında oturuyorsunuz. Karşıda bir sporcu var, bir de normal bir insan var. Şimdi ikisini aynı anda yanınıza çağırdığınız zaman mantıken hangisi daha hızlı bir şekilde gelir? Sporcu, çünkü idmanlı ve sporcu olduğu için hemen yanınıza hızlı bir şekilde gelebilir. DDS'yi de buradaki sporcu olarak algılayabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde oyun motorlarında veri akış verişini ve yükleme hızları sağlayabiliyor ve sıkıştırma anlamına çok pratiklik sağlıyor. O yüzden büyük ve eski oyunlarda bile, hatta dediğim gibi büyük ve küçük oyunlarda bile DDS formatında kaplama kullanılıyor. Bunu Photoshop'ta yapabiliyorsunuz. Yani fotoğrafınızı direkt Photoshop'ta açıp DDS formatına dönüştürebiliyorsunuz.
Veya internetten farklı sitelerden image to DDS yazdığınız zaman Google'a birçok site üzerinden de bunu dönüştürebiliyorsunuz. Artık hangisini istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ama şunu da söyleyeyim dostlar, Photoshop'ta bunu açabilmek için Nvidia'nın geliştirmiş olduğu şöyle çok küçük bir eklenti var. Onu kurmanız gerekiyor. Onu kurduktan sonra DDS formatındaki kaplamaları Photoshop içinde açabiliyorsunuz. Normal bir şekilde bunu Windows'ta maalesef açamıyorsunuz. Bu şekilde harici eklentilerle açabiliyorsunuz. Genel olarak toplayacak olursak sevgili arkadaşlar, yapmış olduğunuz her modeli bake almanıza gerek yok. Zaten bake işlemi ne işlemlerde oluyor derseniz daha çok böyle küçük yapılarda veya ana modellerde veya göz önünde çok bulunacak kaliteli dediğimiz modellerde olabiliyor. Bake alınacak modeller genellikle ana modellerimiz olabiliyor. Mesela bir karakter düşünün, bunun bake alınabilir veya karakterin sürekli kullandığı bir eşya olabilir. Bunun bake'ini alabilir çünkü orada farklı kaplama türleri kullanabiliriz belki. O yüzden bunların bake'e alınabiliyor. Onun dışında bu şekilde bina tarzında büyük yapılarda bake alınma söz konusu bile değil arkadaşlar. Burada genellikle UV map'ler scale yapılarak bu şekilde daha detaylı bir şekilde gözükmesi sağlanabiliyor. Kaplamalarda genellikle 256 ve 512 oluyor. Tabii ki gelişen teknolojiyle mesela standartlar eskiden 256 idi. Mesela çok aşırı büyük bir oyun yapmayacaksınız. Biraz böyle hani Call of Duty mantığıyla belli bir koridor üzerinde giden bir oyun yapıyorsanız mesela burada 256 yerine 512 kullanılabilir. Çünkü artık donanımların GPU'ları daha gelişti. Mesela şu anda standart olarak alabileceğiniz benim ekran kartı 1050 Ti.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Mesela buraya baz alarak yapacak olursak 512 piksellik kaplamalar kullanabilirsiniz veya 250'de mesela çok göz önünde gözükmeyen mesela oyun içinde kullanıcının çok böyle aşırı dikkat etmeyeceği modelleri daha düşük çözünürlüklerde kullanabilirsiniz. Genellikle zaten oyun yapımcıları da bu şekilde yapıyor. Böyle arada çok fark etmeyeceğimiz modellerin üzerinden gittiğimiz zaman onların çözünürlüğünü daha da düşük tutuyorlar ki performansı bu şekilde daha yüksek şekilde alabiliyorlar. Evet dostlar, bu videoyu da ufaktan burada sonlandıralım. Umarım aklınızdaki bazı soruları cevaplayabilmişizdir. Bu seri farklı videolar içinde gelecek dostlar. Mesela bu seri içinde farklı, dediğim gibi belki model yapabiliriz veya yapılan modelleri inceleyebiliriz. Adamlar nasıl teknikle yapmışlar vesaire vesaire gibi farklı farklı konular işleyeceğiz. Bu videomuzda elimizden geldiği kadar bake yapma hastalığı üzerine <laughs> biraz konuşmuş olduk. Dediğimiz gibi dostlar, ufaktan hemen biraz daha toplayalım. Yapmış olduğunuz özellikle büyük bina tarzındaki yapılarda bake yapmak gerekmiyor. Çünkü bake yaptığınız zaman binanın üzerindeki kaplamaların net bir şekilde gözükmesini istiyorsanız çok yüksek çözünürlüklerde bake yapmanız gerekiyor. Bu da çok sağlıklı bir yöntem olduğunu söyleyemem. Genellikle bu tarz düşük çözünürlükteki kaplamalar kullanılarak UV scale işlemi uygulanıyor ve bu şekilde detaylı bir kaplama varmış gibi gözüküyor. Evet, bu videomuzda ufaktan sonlandıralım sevgili arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.